Herkese merhaba, Enfit Fly Yoga Stüdyo Merkezi'nden. Bugün sizler için derslerimize katılan bazı öğrencilerimizle birlikte korku ve kaygılar için nefes egzersizleri yapacağız. Bununla ilgili birkaç detay bilgi vermek istiyorum. Korku öğrenilen bir şeydir veyahut da daha önce deneyimlenen bir olgudur. Eğer küçükseniz, çocuksanız bunu annenizden, babanızdan öğrenebilirsiniz. Ya da başınıza gelen bir olay, olumsuz bir olayda sürekli o başıma gelecek diye korku duyabilirsiniz. Korku deneyimlenen, kaygı ise gelecekle ilgili henüz deneyimlemediğimiz ama olmasından korktuğumuz olaylardır. Bu ikisini ayırt etmek çok önemli. Çünkü birçok insan korkuyla kaygıyı aynı şey zannedebilir. Kaygı bozukluğu obsesif veya panik ataklara sebep olabilir. Fakat kaygının aslında sadece kendimizi korumak için olduğunu bilirsek, bunun güdüsellikten gelen kendini güvende hissetme arzusu ve tehlikelere karşı da kendimizi tetikte tutmak veyahut da olabilecek olaylara karşı tedbir almak diye algılayabilirsiniz. Şimdi aşırı bu dönemde kaygı bozukluğu çok fazla arttığı için kaygının bedende oluştuğu bölge karın bölgesi olduğu için buradaki biriken, kendimize ait biriktirdiğimiz veyahut da şu an hissettiğimiz hiç fark etmez. Bunun için derin derin karın nefesi alacağız. Herkes ellerini karnına yerleştirsin. Şimdi bu nefesi yaparken, şimdi nefes terapileri, nefes egzersizleri hem bedensel, hem zihinsel, hem de ruhsal şifa olduğu için bedendeki yağları eritirken bir taraftan yeteri kadar oksijen aldığımızda organlarımızda daha önce oluşmuş olan hormonal bozuklukları tekrar düzeltmek adına çok çok önemlidir. Evet, şimdi hep birlikte diyafram nefesi alıyoruz. Bilmeyenler için karnını bir balon gibi hayal edip balon içerisine hava doldurur gibi nefesi burnumuzdan alıyoruz. Karnımızı ileriye doğru ittiriyoruz. Şimdi hep birlikte yapıyoruz. Burundan nefes al. İyice şişir karnını ve yavaşça nefesi bırak. Tekrar nefes al ve yavaşça bırak. Her nefes aldığınızda bedeninizde biriktirdiğiniz hem toksinlere hem de duygusal semptomları alana serbest bırakmış oluyorsunuz. Bunun bilincinde olarak tekrar nefes alalım. Nefes al, karnını iyice şişir, doldur havayla, oksijenle ve yavaşça ver.
Nefes al ve bırak, izin ver. Bedeninde şu ana kadar daha önceden getirdiğin korkuların, kaygıların ne varsa alanda ve şimdi ve şu anda güvende olduğun hissine odaklanarak ve içinden söyleyerek nefesini al ve ver. Güvendeyim. Güvende olduğumu biliyorum. Nefes al ve ver. Tekrar. Siz nefes alıp verirken birkaç bilgi daha vereyim. Korku geçmişten gelen travmatik olayların sonucunda yüzde yüz düşünce gücü dediğimiz hayatımızda çekim yasasına çok fazla müdahale etmemize, aslında kendimizin alanı nasıl yarattığımızla ilgili olduğundan anda kalabilmek adına nefesi doğru bir şekilde lütfen tekrar alalım. Nefes al ve güvende olduğunu hisset. Bedeninin rahatlamasına izin ver. Bırak tüm korku ve kaygıların bedeninden çıkıp gitsin. Ve kendine söyle. Gereksiz tüm korku ve kaygılarımı şimdi ve şu anda serbest bırakıyorum. Kaygı duygusunun beni korumak için olduğunun farkındayım. Sadece dengede olmayı seçiyorum. Dengedeyim ve güvendeyim. Şimdi nefes alıp verirken Hegel kegel kaslarını ve popo kaslarını sıkacağız. Bunun için iki elimizi yanlara doğru açıyoruz. Şimdi aşağıdan yukarıya doğru tüm çakralarımızı, kalbimizde, göğsümüzde ne kadar endişe varsa hepsini bırakmak için. Nefes alırken kolları yukarı doğru uzatıyoruz. Nefes al, yukarı uzan.
Uzan, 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 uzan. Ve şimdi Hegel Kegel kaslarını, alt karın kaslarını, popo kalça kaslarını sık. Ve tutabildiğin kadar dört saniye, on saniye kendi bedeninin potansiyeline göre nefesini tut. Ve yavaşça şimdi kollarınla eşit bir şekilde nefesi ver. Kollarını aşağıya doğru bırak nefesi verirken. Bittikten sonra tekrar nefes al. Uzan, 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 uzat kollarını. Evrende şu anki yaratımımıza sebep olan tüm kaynağımızdan gelebilecek kendimizle ilgili tüm güzel enerjileri kendimize çekelim. Nefesle birlikte hepsini kabul edelim. Şifalandırıcı tüm enerjileri. İzin ver, izin ver. Al ve nefesini ver. Bedenin aşağıdan yukarıya doğru tüm enerji akışı açılsın. Tekrar nefes al. Uzan, uzan, uzan. Kollarını uzat. Uzat. Hegel kegel kaslarını sık, tut. Bırak içeride güneş enerjisinden, hava elementinden, evrende sonsuz var olan tüm güzel enerjileri bedenine çek ve kabul et. Bittiğinde tekrar nefes al. Uzan, uzan, uzan. Şimdi başını hafifçe yukarıya doğru kaldır. Okyanusta bir damla gibi evrende kaynağına gidecek olan enerjileri lütfen akışına izin ver. Seni koruyan, güvende hissettiren, evrende var olan tüm enerjileri çek kendine. Veya enerji varsa onu bırakmak için toksin nefesi yapacağız. Şimdi nefesi gösteriyorum. Nefes alıyorum. Hızlıca ittirerek burnumdan aynı hayvanların attığı gibi nefesi dışarıya doğru attırıyoruz. Herkes ellerini karnına koysun. Yorulduğunuzda bırakıp tekrar derin nefes alın ve tekrar hızlıca nefes alıp verin. Nefesi al. Şimdi hızlıca burnundan ver. Yorulduysan şimdi bırak, nefesin bittiyse tekrar derin nefes al. Hızlıca tekrar ver.
Her bittiğinde derin nefes al, hızlıca tekrar ver. Son kez yapalım. Derin nefes ve serbest bırak kendini. Korku ve kaygıları ortadan kaldırmak için, en azından bizim için zararlı olanlarını yok etmek için, yüzde yüz düşünce gücü dediğimiz anda kalmayı deneyimlemek için sağ ve sol beyin için burun nefesi alacağız. Şimdi herkes sol burnunu kapatsın işaret parmağıyla ve sağ burun deliğinden nefes alıp sağ burun deliğini kapatıp soldan versin. Nefesi verdiğimiz yerden nefesi alalım ve tekrar sol tarafı kapatıp sağ taraftan nefesi verelim. Her seferinde nefesi verdiğiniz yerden nefes alın. Aldıktan sonra kapatın aldığınız yeri ve diğer taraftan verin. Kapat. Bu nefes baş ağrıları için de çok iyi gelir. Baş ağrısında eğer bir rahatsızlığınız yoksa büyük olasılıkla ya vücudunuzda su kalmamıştır ya da çok fazla düşünüyorsunuzdur ve beyniniz şunu söylüyordur. Beni çok gereksiz yoruyorsun. Bedenin sana alarm vererek bunu durdurmanı söylüyor. Şimdi biz onu burun nefesiyle yapıyoruz. Ve bir de en önemlisi, bunların hiçbirini yapmasanız veya yapamasanız bile zorlanırsanız bir on beş dakika meditasyon yapabilirsiniz. Odaklanacağınız tek şey yine diyafram nefesi. Sadece nefesinizi takip ederek on beş dakika boyunca zihninizde düşüncelerinizi durdurabilirsiniz. Şimdi biz burada bir beş dakika yapacağız ve sizlerle daha sonrasında vedalaşacağız. Şimdilik hoşça kalın. Hepimiz nefes alıp gözlerimizi kapatıyoruz.
Ve karın nefesine odaklanarak sadece oradaki nefes alışverişi takip ediyoruz.